Eskişehir'de terör örgütü P K K K C K'nın üniversite yapılanmasına yönelik operasyonda beş zanlı gözaltına alındı. Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele İstihbarat Şube Müdürlüklerine bağlı ekiplerce terör örgütünün üniversite yapılanmasında faaliyet yürüttükleri belirlenen şüphelilerin yakalanması için çalışma başlatıldı. Polis sosyal medyadaki paylaşımları ve görünür yerlere yazdıkları yazılarla terör örgütü P K K K C K'nın propagandasını yaptıkları, üniversitelerde dersleri boykot ettikleri, örgüte eleman kazandırma çabasında oldukları, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü ve örgütün sözde kuruluş yıldönümü için eylem arayışında oldukları belirlenen altı şüphelinin yakalanması için sabaha karşı harekete geçti. Adreslerine düzenlenen operasyonda gözaltına alınan beş şüpheli ifadelerinin alınması için Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Diğer şüpheli Ö A'yı da yakalamak için başlatılan çalışma sürüyor.